Gençler merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu bir baba olarak Hazreti Muhammed. Peygamberimiz evlatlarına nasıl davranırdı, onlarla ilişkileri nasıldı? Bu dersimizde bunu öğreneceğiz. Arkadaşlar öncelikle Peygamberimiz evlatlarının her şeyle yakından ilgilenmiş, onlara daima sevgi ve şefkatle yaklaşmıştır. Bu yönüyle de tüm insanlara örnek olmuş ve bir babanın nasıl olması gerektiğini de en güzel şekilde göstermiştir. Peygamberimizin gençler içinde doğup büyüdüğü toplum cahillik içinde yaşayan bir toplumdu ve bu dönemde, yani cahiliye döneminde de insanlar kız çocuklarına sahip olmayı utanç olarak kabul ediyorlardı ve hatta kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı bu utançtan kurtulmak için. Fakat böyle bir dönemde Peygamberimiz kız çocuklarıyla ilgili bu yanlış anlaşılmaları kabul etmemiş, kızlarına gösterdiği sevgi ve merhametle de tüm insanlığa örnek olmuştur. Hatta kız çocukların hor görüldüğü bu ortamda Peygamberimiz kızlarını omuzlarında gezdirir ve onlarla da yakından ilgilenirdi. Sevgi dolu bir eş olduğundan bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Aynı şekilde Peygamberimiz çocuklarına karşı da son derece şefkatli ve merhametli bir babaydı. Çocuklarını mutlu etmeyi çok severdi. Onlara duyduğu sevgi ve saygıyı davranışlarıyla her zaman belli eder. Onlara olan sevgisini içinde yaşamaz, onlara da her zaman bunu belirtirdi. Mesela arkadaşlar, kızı Hazreti Fatıma yanına geldiğinde Peygamberimiz onun için ayağa kalkar, onu ellerinden tutar, öper ve kendi yerine oturturdu. Aynı şekilde kızı Fatıma da babası yanına geldiği zaman hemen ayağa kalkar, babasının ellerinden tutar, onu öper ve kendi yerine buyur ederdi. Peygamberimiz çocuklar arasında ayrım yapılmasını hiç hoş karşılamaz ve kendisi de hiçbir zaman böyle bir ayrım yapmamıştır. Çocuklara adaletli davranılmasını isterdi ve bütün Müslümanları da bu konuda uyarırdı. Çocukların arkadaşlar sevgi bağlarını koparacak, onları üzecek davranışlardan sakınmış, onlarla oyunlar oynamış, sevinçlerine ortak olmuş, onlarla şakalaşmıştır. Şimdi bir hadisinde Peygamberimiz diyor ki, sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Bu hadisten anlıyoruz ki Peygamberimizin aile hayatının mutlu, huzurlu bir aile hayatı olduğunu, Peygamberimizin ailesine, çocuklarına karşı hayırlı bir şekilde davrandığını görebiliyoruz. Başka bir hadiste de Allah'tan korkun, çocuklarınız hususunda adaletli olun diyor. Buradan da arkadaşlar çocuk ayrımı yapmamamız gerektiğini, kız erkek diye çocukları hiçbir şekilde ayrıştırmamız gerektiğini anlıyoruz. Peygamberimizin arkadaşlar çok şefkatli, merhametli bir baba olduğunu söylemiştik. Hazreti Enes de bu konuda bakın şöyle bir olay anlatıyor. Çocuklarına karşı peygamberimizden daha şefkatli bir kimse görmedim. Oğlu İbrahim dünyaya geldiğinde Peygamberimiz çok sevinmiş ve kendisine bu müjdeyi getiren kişiye büyük bir ödül vermişti.
Daha sonra oğlu İbrahim'i Ümmü Seyfe denilen bir süt anneye teslim etmişti. Medine'nin kenar mahallesinde oturan bu süt annenin kocası demircilik yapmaktaydı. Sık sık Peygamberimizle birlikte oraya gider ve duman dolu evlerine girerdik. Peygamberimiz oğlu İbrahim'i ziyaret eder, kucaklayarak öper ve bağrına basardı. Sonra birlikte geri dönerdik. Yani arkadaşlar bu olaydan da görüyoruz ki Peygamberimiz çocuklarına değer vermiş, onlara her zaman şefkat, merhamet beslemiş ve çocuğunu görmek için sık sık da süt annesinin evine gitmiştir. Cahiliye geleneklerine göre çocukları açıktan sevilmediği gibi, yani çocukları açıktan göstererek sevmek ayıp karşılanıyordu. Kız çocukları da arkadaşlar utanç kaynağı olarak kabul edilirdi. Böyle bir ortamda bile Peygamberimiz bütün çocuklarına ve özellikle de kız çocuklarına karşı sevgisini göstererek cahiliye adetlerini yıkmaya çalışmıştır. Şimdi başka bir olaya baktığımızda gençler, mescitte Peygamberimiz bir sabah sabah namazını kıldırırken genellikle farz namazlarını ağır ağır uzun bir şekilde kıldırıyordu. Fakat o sabah Peygamberimiz farz namazını çok hızlı bir şekilde kıldırtmış. Bunu gören arkadaşı Peygamberimize, ey Allah'ın elçisi, bugün neden namazı hızlı kıldırdın diye sormuştur. Peygamberimiz de ona ağlayan bir çocuğun sesini duydum, ana babasının üzüleceğinden endişelendim diye cevap vermiştir. Yani arkadaşlar Peygamberimiz çocukların ağlamasına da dayanamazdı ve anne babalarının da bu durumdan etkileneceğini düşünerek namazı bile hızlı kıldırmıştır. Peygamberimiz çocuklarına karşı nasıl davranırdı işaretleyelim demiş bize. Öncelikle merhametli, tabii ki çocuklarına merhametli davranırdı. Adaletli davranır, çocuk ayrımı yapmazdı. Ayrımcılık yapmazdı gençler, bu sebeple yanlıştır. Değer vermek, evet çocuklarına değer verirdi. Sevgili ve saygılı davranırdı. Görmezden gelmek demiş, hayır Peygamberimiz çocuklarını görmezden gelmezdi. Oyun oynamaz demiş arkadaşlar, çocuklarla oyun oynar, onlarla eğlenir, şakalaşırdı. Önemsemek, tabii ki çocuklarını önemserdi. Şimdi son olarak da konuyla alakalı doğru yanlış sorularımıza bakalım. Peygamberimiz erkek çocuklarına daha çok değer verirdi. Yanlış arkadaşlar, çocuk ayrımı yapmadığını söyledik. Peygamberimiz çocukların eğitimiyle yakından ilgilenir, onların güzel ahlak sahibi olmaları için özen gösterirdi. Doğru. Peygamberimiz hem kendi çocuklarına hem de arkadaşlarının çocuklarına şefkat ve merhametle davranmıştır. Doğru. Peygamberimiz çocuklarına cennetin kokusu ve gözümün nuru şeklinde hitap ederek sevgisini göstermiştir. Doğru. Hz. Muhammed'in bütün çocukları kendisinden önce vefat etmiştir. Kızı Hz. Fatıma kendisinden önce vefat etmediği için yanlıştır bu. Hz. Muhammed çocuklarıyla oyunlar oynamış, onların sevinçlerine ortak olmuştur. Bu da gençler doğru. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde Hz. Muhammed'in bir baba olarak ne kadar şefkatli, merhametli ve iyi bir baba olduğunu gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.